Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Türk Kızılay'ın açmış olduğu ilanlar hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Zaman zaman Kızılay tarafından ilanlar gelmiş durumdadır arkadaşlar. De, bazen destek personeli, bazen hizmetli, bazen şoför, bazen doktor, bazen hemşire, bazen teknisyen, bazen mühendis. Hani bu gibi alımlar zaman zaman açmaktadır. İlanlar, duyurular geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağız. Muhakkak size de kanala abone olarak ve daha sonraki süreçte bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Ekim ayı içerisinde açmış olan ilanlara şöyle göz atacak olursak da elektrik teknisyeni, inşaat teknikeri, hemşire, biyomedikal mühendisliği, hasta kabul görevlisi ve doktor alımlarının var olduğunu görmekteyiz. Sizlere hangisi uygunsa muhakkak başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Ben bu linki açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Oradan da ulaşım sağlayabileceksiniz sevgili dostlarım. Örneğin elektrik teknisyenine bakalım. Elektrik teknisyeninde şartların ne olduğu veya sizlerin iletişime geçebilecek bir numaranın var olduğunu rahat bir şekilde görüntüleyebileceğiz. Daha çok deneyimin istemiş olduğu ilanlardır bunlar arkadaşlarım. Tabi hepsi deneyim istemiyor. Zaman zaman bazı ilanları deneyim isteyebilmektedir. Gerçekten gayet güzel bir meslek arkadaşlar. Hem insanlara yardım ediyorsunuz, hem çalışıyorsunuz, hem ekmek paranızı çıkarıyorsunuz. Gayet güzel bir meslek olduğunu rahat bir şekilde belirtebilirim sevgili dostlarım. Bunların dışında örneğin e, hasta kabul görevlisine bakmış olalım beraberce. Üniversitelerin ilgili bölümlerinden mezun olması gerekiyor. Yani tıbbi dokümantasyon, sekreterlik bölümlerden mezun olduğunuz takdirde buraya başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. Bunda da deneyim istemiş durumdadır. Demiş olduğum gibi tüm hepsine deneyim olacak diye bir şart yok. Bazı ilanlarda deneyim istemeyebilir bilginize sevgili dostlarım. Bu linki açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Oradan tüm detaylara ulaşmış olabileceksiniz. Zaman zaman farklı alımlar oldukça yine kanalda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.